Vücudumuza o gıdaları vermemiz lazım, tattırmamız lazımdır. Bu manevi gıdalar nerededir? Tasavvuf ehlinin yanındadır. Takva ehlinin yanındadır. Muttaki alimlerin yanındadır. Madem ki oradaysa, öyleyse bizim de vazifemiz oraya gitmektir. Güçlü bir ruhla ancak nefsimizi yenebiliriz. Ancak güçlü bir maneviyatla nefsimize karşı dimdik durabiliriz. Yoksa nefsimiz maalesef bizi yenebilir. Nefsimize yenik düşebiliriz. Çok büyük bir tehlike. İnsan hayatta olduğu müddetçe tehlike üzerindedir. Hatar üzerindedir. Her an aldanabilir. İnsanız, zayıfız. Her an aldanabiliriz. Her an şeytan, nauzubillah, Cenab-ı Allah şerrinden cümlemizi muhafaza etsin, bizi aldatabilir. Öyleyse her an tedbirli olmamız lazım. Hiçbir zaman tedbiri elden bırakmamamız lazım. Dir ki şeytana karşı, nefse karşı dimdik durabilelim. Onlarla mücadele edebilelim. Onlara yenik düşmeyelim. Onları yenebilmemiz için süreklilik arz eden tedbirlerden istifade etmemiz lazımdır. Onun için hayatımızda Kur'an olmalıdır. Hayatımızda sünnet olmalıdır. Hayatımızda zikir olmalıdır. Evet. Taat olmalıdır. Tefekkür olmalıdır. Rabbimizin düşüncesi olmalıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı olmalıdır. Onun yaşantısı hayatımıza yansımalıdır. Yansıtmamız lazım. Madem ki rehberimizdir, öyleyse onun izinde, onun yolunda olmamız lazım. Elhamdülillah Müslümanım dediğim zaman böyle başım dik, alnım açık olarak söylememem lazımdır. Eğer hayatım yanlışlarla dolu olursa, hatalarla dolu olursa, nauzubillah haramlarla, kötülüklerle dolu olursa, elhamdülillah Müslümanım dediğim zaman içimden utanacağım, haya edeceğim. Ben böyle diyorum ama çünkü kişi kendini biliyor. Evet. Ne yaptığımızı herkesten daha iyi biliyoruz. Her ne kadar elhamdülillah Müslümanım diyorum ama benim halim, hareketim, yaşantım Müslümanınkine benzemiyor. Benim için büyük bir ayıptır. Büyük bir, büyük bir utançtır diye kalbimizde bunu hissetmemiz lazım.
Onun için düz doğru, düz doğru gitmek. Festakim kema umirt emrine itaat etmektir. O mesajı doğru olarak almamız lazım. Evet. O mesajın gereğini imkanlarımız ölçüsünde yerine getirmemiz lazımdır ki elhamdülillah Müslümanım dediğim zaman böyle sevinçle evet, söylemem. Söyleyebilmem için tam bir Müslüman, mümin-i kamil sıfatına sahip olmam lazımdır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu lütfuyla keremiyle öyle nasip etsin inşallah. Lütfuyla muamele etsin, ihsanıyla muamele etsin, keremiyle muamele etsin, amelimizle değil. Çünkü amelimize göre muamele ederse işimiz çok perişan. Allah korusun. Bunu insan olarak, Müslüman olarak onu düşünmek bile istemiyoruz. Çünkü kendimizi biliyoruz. Amelimize baktığımız zaman maalesef, maalesef yok bir şey. Evet. Hayatımızda takva yoktur. İhlas zayıftır. Evet. Doğru dürüst düzgün bir amel yoktur. Perişan bir hayat. Evet. Zaman da süratli geçiyor. Ha bugün yarındır. Gideceğiz. Evet. Keşke kendimize gelebilsek. Evet. Keşke ölmeden uyanırsak. Cenab-ı Allah uyandırsın lütfuyla keremiyle. Rabbim seni uyandır lütfunla kereminle. Şuur nasip et bizlere ya Rabbi, basiret nasip et. Şeyh Sadi Şirazi rahmetullahi aleyhi rahmeten vasi'a Gülistan kitabında öyle diyor. Tabi kendi nefsine hitap ediyor. Aslında bizim içindir. Bize de söylüyor. Ey ki penceh raftu der khabi, meger im pencruz der yabi. Ey, demek ki o zaman 50 yaşındaydı Şeyh Sadi Şirazi rahmetullahi aleyhi. Ey 50 senesini, 50 yaşını uykuda geçiren Sa'di, keşke kalan bu 5 günde uyanık olsaydın, uyansaydın. Çoğu gitmiş, azı kalmıştır. Keşke bu kalan azda da uyansaydık. Uyanışla geçirseydik. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu uyanış nasip etsin lütfuyla keremiyle. Hakikaten az kalmıştır. Evet. Zaten sonu olan az demektir. Ne kadar çok da olsa tükeniyor. Evet. Kullu men aleyha fan. Yeryüzünde olan her şey fena olacaktır bir gün. Ha bugün ha yarın. Hiç fark etmiyor. Evet.
Mutlaka olacak olan olmuş gibidir. Madem ki öleceğiz, öyleyse ölmüş gibi kendimizi edelim, hissedelim. Onun için Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifinde ferman buyurmuşlardır. Ud nefseke minel mevta. Nefsini ölülerden say. Nefsini ölülerden say. Ona göre hareket et. Ona göre davran. Çünkü mutlaka öleceksin. Ona göre davranmasan, ona göre hareket etmezsen, ona göre tedbir almazsan öldükten sonra fayda vermez. Ha yarın ecel geldi. İzrail aleyhisselam esselamun aleyküm dedi. O zaman ne yapalım? Nereye kaçacağız? Kaçacak bir delik var mıdır? Ne kadar yalvarsak bitti. Hele hele bizim gibi yaşlılar. Biz neyi bekliyoruz? Diyelim genç olanlar ümit var. Cenab-ı Allah ömür verir. Yaşlılık önlerinde yaşlılık zamanı vardır. O dilim var tabii onların önünde. Fakat bizim gibilerin önünde öyle bir şey yok. O yüzden onu geçirdik. Bizim önümüzde ölüm var. O merhaleleri biz geçirdik artık. Çocukluk devresini geçirdik, gençlik devresini geçirdik, yaşlılık devresindeyiz. Bundan sonra hangi devredir? Ölümdür. O da Cenab-ı Allah ne zaman takdir buyurursa. Onun için bizim gibilerin daha fazla uyanık olmamız lazımdır. Çünkü yaklaşmışızdır. Şahitler çoktur. Evet, bu gözler artık eskisi gibi görmüyor, kulaklar işitmiyor, ayaklar çekmiyor. Bunlar hepsi şahittir, bunlar hepsi habercidir. Öncü. Evet. Saçlar beyaz olmuş, dökülmüş, velhasıl bir şey kalmamış. Yani öyle meşhurdur. Birisi tabii bir hikaye gibidir ama güzel bir şeydir tabii. Birisi İzrail Aleyhisselam'la ahiret kardeşi olmuş. Tabii dolayısıyla İzrail Aleyhisselam zaman zaman ziyaretine gelip gidiyor, evine gelip gidiyor. Tabii kardeşidir. Ahiret kardeşi olmuştur. Bir meseledir tabii, bir masaldır ama ibretli bir şeydir. Bir gün bile otururken yine ziyaretine gelirken diyor kardeş değil miyiz? İzrail Aleyhisselam'a diyor. Diyor evet kardeşiz. Diyor o zaman bana bir söz ver, bak dostluğumuz var. Ruhumu almadan önce bana bir haber ver. Önceden haber ver ki biraz kendime çeki düzen vereyim. Diyor olur. Bundan daha kolay ne var ki? Tabii kalkıp gidiyor, o da diyor ki ben artık işimi garantiye aldım. Nasıl olsa bana haber verecek. Ona göre ben kalan zamanı öyle güzel geçirmeye çalışacağım. Taatla, ibadetle dolu dolu geçireceğim diye bir böyle bir sevinç var onun içinde. Aradan zaman geçiyor. Bir gün yine İzrail Aleyhisselam kapısına geliyor. Diyor buyurun. Kardeş buyurun gel diyor. Bu sefer misafirliğe gelmedim ziyarete. Bu sefer emaneti almaya geldim. Deyince tabii donuyor orada adam. Diyor işte bu olmadı kardeş bak. Sen bu hıyanet yaptın. Niye? Böyle bir anlaşmamız vardı. Bile söz vermiştin. Sen sözüne sahip çıkmadın.
Bana yanlış yaptın. Diyor, yok, ben sözüme sahip çıktım. Sana haber verdim hem de bir sefer değil. Kaç haberci gönderdim sana? E sen anlamadıysan benim suçum ne? Diyor, ne zaman, benim hiç haberim yok. Diyor, saçına beyaz aklar düştüğü zaman o bir haberciydi. Bak saçın beyazlanıyor, yaşlanıyorsun, ölüm yaklaşıyor. Dikkatli ol. Göz nuru azaldığı zaman o bir haberciydi. Kulakların ağır işittiği zaman o bir haberciydi. Ayakların artık seni eskisi gibi çekemediği zaman o bir haberciydi. Saçın döküldüğü zaman o bir haberciydi. Fakat bu kadar haberci gönderdim, sen anlamadıysan benim suçum yok ki. Onun için tabii bizim gibiler, haberciler gelmiş bize artık. Onun için bizimki daha böyle dikkatli olmamız lazım. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu hayırlı hayatlar, hayırlı ölümler nasip etsin cümlemize inşallah. Lütfuyla keremiyle. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Tabi tasavvuf büyüklerinin bütün hayatları bizim için örnektir. Bizim için ibrettir. Bütün hayatları. Onların hayatına baktığımız zaman hayatlarında boş bir zaman yoktur. Anlamsız bir zaman yok onlar için. Kendi imkanlarınca hayatlarını dolu dolu geçirmişlerdir. Anlamlı geçirmişlerdir. Faydalı geçirmişlerdir. Tabii ki bu bizim için güzel örnektir. Evet. Başta Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam olmak üzere en güzel örnek, en büyük örnektir Peygamber Efendimiz. Ve onun izinde olan, gerçek anlamda varisi olan, Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın varisleri olan o büyük zatların hayatı bizim için en güzel örneklerdir. Ki Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ferman buyurmuşlardır. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizin için Allah'ın elçisinde, Resulünde güzel bir örnek vardır. Sadakallahu azim. Tabii ki insan bir işi yapmak istediği zaman Eğer o işte, o hususta bir bilgi elde etme imkanı yoksa, bir örnek yoksa çok zor. Hatta mahal gibi görünür onu yapabilmek. Fakat eğer bilgi varsa, yol gösteren varsa, örnekler varsa çok kolaydır. Eğer yaşamak istiyorsak, elhamdülillah bilgi çok. Kur'an-ı Kerim aramızda, sünnet aramızda, onu yaşayanlar aramızda, hayatları aramızda. Nasıl yaşamışlar, nasıl uygulamışlar? Araştıracağız, bakacağız. Biz de kendi gücümüz nispetinde uygulamaya çalışacağız. Örnek alacağız tabii. Onların o güzel hayatlarını, bu mübarek hayatlarını örnek alarak biz de o güzellikten istifade etmeye çalışacağız. Şeyh de rahmetullahi aleyhi kuddüsü aliye'nin hayatına baktığımız zaman tabii bu hep kitaplarda okuyarak büyük zatların hayatlarını böyle insan okuduğu zaman veyahut da bazı insanlardan işittiği